Sabah namazını kılmayan Kadir gecesinde de af olmaz. Bir vakit namazı terk eden kasten af olmaz. Bunun hiçbir kitapta yerini görmedim af olur diye. Hiçbir duası da kabul olmaz. Hiçbir duası da kabul olmaz. Bak söylüyorum. Bu kadar ayet hadis gördüm. Namazsızın duası kabul olmaz buyuruyor. Reddolunur buyuruyor. Onun için şu namazı halledersek geri kalan günah, hepimiz günahkarız yani. Kim günahsızlık iddia edebilir? Kardeşim namaz, namaz, namaz. Orucu zaten sağlığı olan tutacak. Ona şüphemiz yok. Ama namazda gevşeklik var. Onun için namaz. Ramazan'ın ilk sabahı ümmetimden affetmedik bir kul bırakmaz buyuruyor. Ben şimdi burada ehl-i sünnet itikadı zaten şart. Bidat ehli nasıl af olsun? İtikadı bozuk onda. İtikadı düzeltmesi lazım. İlk iş iman. Ama ikinci mesele, şimdi namazsız adam dümdüz yatıyor, güneş doğmuş, adam namaz kılmıyor. Kasıtlı kılmıyor ya. Tembelliğinden neyse.